Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bizim bugün Özlem'le canımız İskender çekti. Yemeğe gidecektik aslında ama sonra Özlem dedi ki ben yaparım. Dedim bak, emin misin? Yaparım dedi. Tamam. Şimdi biz de Özlem'in kaptanlığında yapacağı İskender malzemelerini almaya gidiyoruz.
Haydi bismillah.
Bakalım. Bütün adımları sizinle <laughs> paylaşacağım. Bakalım olacak mı? Hadi görüşürüz. Alacağımız çoğu şeyi metrodan şey BİM'den alacağız aslında. Şimdi e, ustam senin neye ihtiyacın var?
Aşkım ben BİM'in değil, e, BİM'in değil de metrodaki o et döner var ya, onu çok beğeniyorum.
Çok yakın gidiyorsun. Ha. Et döner olarak orası evet. O zaman şöyle yapalım.
Onu alacağız.
En sona bırakalım. En sona bırakalım onu.
Hı.
Çıkalım şuradan BİM'e.
Tamam.
Ee, zaten salça lazım sana. Tereyağı lazım mesela.
Salça var evde. Tereyağı da var biraz. Pide alalım bir tane de.
Tereyağı nerede var? O tereyağı çok az ya. Yeter mi?
O zaman bir tereyağı daha alalım.
Tereyağı zaten almamız lazım. Ramazan'da bitiyor, lazım olacak.
Tamam aşkım, alalım.
Şimdi BİM'e geldik. Vallahi yüzde yüz ne alacağımız da belli değil ha. Bir tek bu BİM'in.
Bir İskender yapacağız da bakalım ne lazım, ben de bilmiyorum.
Ha hissi belli. Şimdi bu ekmek biraz hani bayat değil de bayata yakın olması lazım. Yani ıslanması falan için, şişmesi falan diye. BİM'in pideleri çok şey değiller herhalde. BİM'den almayı düşünüyoruz şimdi. Yani pideler göründüğü gibi. Hayatım şu yeter bize. Değil mi? Bunu poşete atalım.
Hı hı.
Şey yapmadım ama. Pidemizi aldık. Bir de şu ekmekler vardı, orada size göstereyim. Çok hoşuma gitti. Bu BİM'de çekmek yasak masak diye çok şey yapmıyorum. Şu ekmek çok hoşuma gitti. Yumuşacık. Böyle arasına sandviç mandviç falan yapıp koymak için çok güzel. Fiyatı da on iki lira. Yani deneyebilirsiniz. Biz deneyeceğiz şimdi zaten. Pidemizi aldık ya. Bakalım. Dönerin durumu nedir ona bakalım.
Hı.
Kabağın da var senin burada on lira.
Bak zaten alacağım.
Kabak var, salatalık şey, salatalık güzel duruyorlar.
Şey, yengenleri almayacağız mı cumartesi günü?
Patates alabiliriz. Ha?
İki, üç soğan alayım. Biraz da kabak alalım.
Alalım bir şeyler ya işte.
Ama şimdi almayacağım.
Biz bayrama giriyoruz diye bir şeyler almaktan vazgeçtik ama.
Çünkü bayrama annemde.
Evet, bayram orada olacağız. Zaten Ramazan bitsin bir şey kalmadı ama ufak tefek yine bir şey alıyoruz.
Bim'den çıktık. Ne aldık? Yani şöyle çok da bir şey almadık aslında.
Bir poşet. Ne kadardı?
yüz elli dört lira.
<laughs> Ya var ya, o kadar pahalı ki.
Domates, biraz, biraz değil, iki tane patates.
Bir poşet yüz elli beş. Evet.
Biraz da değil. Ee, kendimize birer tane küçük tatlılardan aldık.
İki patates, üç domates.
Böyle Özlem Can'ın çok tatlı çekmiş. Falan filan aldık. Sadece döner almadık şimdi. Ee, metro ile Bim'in döneri arasında kaldı. Metronun döneri güzel ama biraz pahalıydı. Şimdi e, oraya gidip bakacağım. Eğer arasında fiyat performans oyunu varsa tekrar buraya gelip alırım artık. Çok pahalıysa şeydeki. Hayır, anahtarı bulamıyorum. Tamam. Hadi görüşürüz.
Evet. Şoför değişti. Şimdi Barış Bey'in şoförlüğünde gidiyoruz.
Dikkatli. <laughs>
Dikkatli dikkatli. Ben haldır huldur yalap şap gidiyorum işte.
Yok canım, sen de iyisin de.
İyi olmasam zaten Barış beni tek göndermez işe. Şaka yapıyorum.
Ya. İyisin de biraz daha tabii profesyonellik gerekiyor.
Şimdi şöyle aslında mesela başka birinin yanında kullansam bana zaten diyorlar da yani arkadaşlarımla falan dışarı çıktığımda herkes diyor ki Özlem iyisin hani bayağı iyisin.
Evet. Ama ben e, erkek şoförlerin böyle Özlem'in yanından geçtiğinde ya arkadaş kadınmış ya falan demesini istemiyorum. Bir erkek kadar profesyonel arabayı kullanabilmesini istiyorum. Onda potansiyel de var. Yani Özlem bunu yapabilir. Sadece çok böyle odaklanmıyor, çok böyle önemsemiyor. Ama şu anda tabii normal kadın şoförlere karşı, e, kadın şoförlere göre gayet iyi durumda. Yoksa dediği gibi ben onu işe kendi başına yollamazdım.
Tabii ki.
Kendi gidip geliyor işe.
Çok şükür kendim.
Daha da iyi olacak inşallah.
İnşallah. Şimdi metroya gidiyoruz. İkisinin arası birazcık var. <laughs> O yüzden gidince devam ederiz.
Bulduğum yere park ederim. Şeyde de öyle. Ahmet teyzemin orada. Sokağın başında yer bulma şansın yok ya. Sokağın başında bulursam park ediyorum. Ha sonra gidip boş yerleri görüp üzülüyorum <laughs> ama çoğunlukla olmuyor.
Geldik şimdi.
Evet. Dönere bakacağım.
Şunu onu.
Soğuk ya, üşüdüm lan.
Evet ya, metronun bu tarafı soğuk. Şurada dondurucular çalıştığı için.
Mutfak tarafı bu. Balıklar malıklar. Gerçekten soğuk yani.
Hmm. Misket köfte de var burada. Çok güzel ızgara köfte, hamburger köfte.
Akçaabat köfte varmış. Bak bir kiloluğu varmış.
Hı?
Bir kiloluğu varmış Akçaabat köftenin.
Hmm.
Yarım kilosu elli beş lira. Aşağı yukarı aynı fiyat zaten.
Evet.
Evet. Çok güzel, tavsiye ederim.
Bir dahakine peki. Evet, bunu şiddetle tavsiye ediyoruz. Çok güzel.
Işık terste kaldı ama. <laughs> Biz metrodan çıktık. Nasıl yapayım? Şöyle oldu.
Arabada çekelim.
Neyse biz metrodan çıktık. Metronun dönerini almaya karar verdik. Hani dediğim gibi fiyat olarak aynı gibi oluyordu. Bir de yarım kiloluğu falan yoktu. Bir kiloluğu vardı. Aldık, bol bol yiyelim dedik. yüz on liraydı. Bir de yüz otuzluğu vardı tabii, o başka bir markanın, o kıyma dönerdi ama. Ee, şimdi eve gidiyoruz. Bakalım Özlem Hanım bize nasıl bir İskender yapacak. Göreceğiz.
Ya esir olacak ya rezil.
<laughs> Hadi bakalım. Biz eve geldik. Metrodaki döneri almaya karar verdik. Lezzeti biraz daha iyiydi. Fiyat zaten metro ile BİM'in arasında çok oynamıyordu. Ee, daha önce aldığımız için. Ee, şimdi ufak tefek ne aldıklarımızdan bahsedelim size. Ufak böyle kısa bir geçiş yapalım. Hayatım.
Ha, şeyi, e, metrodan bunu aldık. Bu bir kiloluk olanı.
Hı hı.
Daha öncesinde biraz daha küçüğüydü. O kaç gramdı onu hatırlamıyorum ama aynı markaydı. Tadı güzeldi.
O yarım kilo falandır herhalde. O güzeldi, evet.
Belki yarım kiloydu, belki yarım kilodan daha azdı, bilmiyorum ama ufaktı, şu kadar bir şeydi.
Hı hı.
Ee, ama tadını çok beğendiğimiz için ben yine bunu seçtim. Arasında da çok aman aman bir fark yok. Bir tık daha pahalıydı. Bu ne kadardı?
Evet evet. yüz on bir liraydı. Ama bir kilo işte.
yüz on.
O üç yüz gramdı, otuz lira civarındaydı.
Bu BİM poşeti de komple yüz elli dört lira yirmi dokuz kuruş tuttu.
Ama hep İskender malzemesi değil tabii ki.
Hepsini he, tek tek ne aldığımı söylemeyeceğim. Sadece şu poşet yüz elli dört lira otuz kuruş. Şu aldığım domates şu kadar. dört tane, beş tane domates. Bir tane pide aldım. Şey, İskender'in altına sereceğiz. Bir ufacık yoğurt. Şu ekmek Barış'ın çok hoşuna gitti.
Benim çok hoşuma gitti. Ama öyle değil mi ya? Baksanıza. Bir de yumu-, yumuşacık böyle.
Rengi falan yumuşacık. Evet.
Ee, çok tatlı, çok hoşuma gitti.
Çok güzel.
İçine sandviç falan.
Bunu evet.
Hatta bundan al, içine sandviç koy, büfede sat. Vallahi çok güzel gider.
Büfem olsa satarım.
Değil mi? Olabilir. Düşün, şu an düşün.
Bana büfe aç satayım. <laughs>
Girişimci, sakın bu yatırım tavsiyesi değildir. <laughs> Evet hayatım, sonra.
Bunu akşam sahurda ekmek arası hazırlarım.
Evet.
Yeriz.
Canım aşırı çok tatlı çekti. Bir kazandibi aldı Barış kendine. Ee, ben de Kıbrıs tatlısı aldım.
Vallahi şu BİM'in kazandibi çoğu firmanın, hani bu restoran dediğimiz yerlerin yaptığı kazandibinden daha iyi. Ben çok beğeniyorum BİM'in kazandibini.
Hmm. Ben de Kıbrıs tatlısını beğeniyorum.
Ha.
Kıbrıs tatlısını yapmak bana çok zahmetli geliyor. Hazır. Alıp yiyorum. İşte iki tane patates aldım.
İki tane.
Tane yani.
<laughs> Tane.
Ee, annem, ay bu çikolata erimiş ya.
Hadi canım hemen bu dolaba koy. Hemen dolaba koy.
Neyse dolaba atayım. Ha şu tarafı da tam.
Ama ezme artık yani. Ezilmişler.
Ezmiyorum canım. Ben böyle bastırmıyorum.
Ha.
Bakıyorum sadece.
Hemen dolaba koy.
Bunu da anneme aldım. Annem bunu reklamlarda görüyordu. Bu baklavalı yeni çıkanından.
Damak baklava.
Ee, şey, annem bunu reklamlarda görüp diyordu ki alıp bir tadına bakayım merak ettim diye. Ben de bunu giderken anneme götüreceğim.
Bulamamış.
Bu şunu hemen dolaba atıp geliyorum. Attım. Zaten en çok tutan da bu tereyağı.
Evet, tereyağı konusu biraz derin iş. Biz Trab ben Trabzonluyum ama Trabzon'dan getirtemedik ki Trabzon'da kilosu yüz liranın üstüne çıkmış. Ama gerçekten yağ almıştık geçenlerde. Bunlar mecbur kullanıyoruz öyle işte. Ee, şöyle bir e, alışverişimiz oldu. Şöyle.
Hop.
Şimdi İskender yapımına geçiyoruz. Evet Özlem Hanım, nereden başlıyoruz şu anda?
Önce hemen bunları koyacağım. Bu arada ben ikiye böldüm yarısını. Ee, buzluğa kaldıracağım.
Hı hı.
Yarısını da pişireceğiz. Şimdi yiyeceğiz. Şunu önce bir buzluğa kaldırayım.
Ben kokladım da güzel de kokuyor yani. Fena değil.
Birkaç damla yağ koydum dibine yapışmasın diye. Öyle hiç yağ yok.
Yağ hiç koymasan da olurdu bence.
Aha, hiç koymasam da olurdu. Sadece şöyle dibine süreceğim. Ah, pardon canım benim. Yapışmasın. Maşallah ya çok. Hop.
Bir de şey aşkım, içinde buz var ya, henüz erimedi.
Hmm.
Onun ağırlığı da var. Ama kapağını kapatıp altını tam kıssam bence o daha kolay çözülür. Yani bunlar öneri sadece.
Bunu
İşine karışmayayım da.
senin tecrübene güvenerekten onu böyle yapıyorum.
Teşekkür ederim.
Hemen şunu atayım.
Sonrasında
Şuraya kaşıklığım şeyde, bulaşık makinesinde. O yüzden şunu koyayım. Şu çöpümü kaldırayım. Hemen şu pidemi kesmeye başlamak istiyorum. Şunu çevireyim.
Burada da ya şöyle ufak ufak doğruyorum.
Uzun uzun yapıyorsun önce, sonra küçük küçük.
Şöyle, şöyle, şöyle ufacık ufacık parçalar. Ben bunu Barış'a dedim ki fırında hani kıtır kıtır yapıp da koyabilirim. Ama Barış istemedi. Normalde ben annemlerde yapınca bunları tavada böyle kıtır kıtır yapıyorum.
Hem ona vaktimiz de pek yok hayatım. Şu an yarım saat kadar bir şey kaldı iftara.
Hı hı. Ama tavada çabuk oluyor. Şeyde olmuyor da fırında.
Ha. Ha ben yumuşak seviyorum ya. Ben kıtır sevmiyorum.
Hı hı. Böyle bu şekilde yapıp doğrayacağım.
Özlem dönerle boğuşuyor. Henüz eritemedi. Parça pinçik almaya çalışıyor. Diğer taraftaki sahana. Ben de şöyle ekmekleri Özlem kesmişti zaten. Böyle küçük küçük kesti. Çok güzel kesti. Ben de bunları bulabildiğim en geniş tabağa böyle yatırdım. Tabi normalde siz İskender yemeğe gittiğinizde böyle ekmekler kat kat olmuyor. Yani üst üste gelmiyor. Böyle tabakta bir sıra oluyor ama biz bol kese davrandık. Bol kepçe restoran burası. Her şey bol bol burada. Ama Özlem'in de dediği gibi e, çok hani büyük bir olayı yok bunun gerçekten.
Evet.
E, sosunda belki bir tık ustalık olabilir.
Yani dışarıda para vermeye gerek yok yani.
Evet. Yani şimdi tereyağı eriteceğiz. Bu e, döneri
Ay kolum ağrıdı ya. Kolum felç. Ama yani şimdi çalışınca eve gelince zaten sah- şey sahur diyorum, akıl da gitti.
tamam. Aha.
İftara vakit kısıtlı.
Evet.
E bu da donmuş bir şekilde alınca mahvoldum.
Şimdi bunu yapacağız. Bunu onların üstüne sereceğiz. Sonra tereyağı ve salça sosunu artık yapacağız. Orasına da bakacağız.
Şimdi ben çözülenleri hemen bu tarafa alıyorum ki hani bu çözülene kadar diğerleri yanmasın.
Yanmasın lan. Hı.
Yani bunun altı yanmıyor.
Tabii çözülmüş olsaydı çok daha güzel olurdu.
Çözülmüş olsaydı şimdiye bitmişti işim yani.
Evet.
Böyle bir o tarafına bir bu tarafına çevir.
Evet Özlem Hanım. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bunu ıslatacağız ya, sosunu yapacağız.
Bu arada etlerimiz şu hale geldiler.
Sanki biraz fazla olmuş o.
Olsun olsun, bir şey olmaz. Acıktım ben vallahi. İftar bu ya. E, tabii normalde siz o eti daha önce almış olsanız, kendi haline çözülmeye bıraksanız böyle yaprak yaprak olur. Biz e, böyle çok zorla çözmeye çalıştığımız için biraz bu hale geldiler ama gene güzel görünüyorlar. Şimdi Özlem Hanım sosunu yapıyor bize. Sonra ben tek tereyağı eritip üstüne dökeceğim değil mi? Böyle cos diye.
Evet. Çünkü ben çok tereyağlı sevmiyorum. Şu kadar yeter.
Gün batımı.
Bunun altını kapattık artık. Yeterli görüyoruz. Şöyle göstereyim size de. Şöyle güzel görünüyor. Aha, sen şey, daha önce sulanmadı. Özlem kendi sosunu yapıyor. Çünkü Özlem'in tereyağıyla pek alakası yok biliyorsunuz. Bilenler bilir. <laughs> Tereyağı düşmanı Özlem. Trabzonlu biriyle evli.
Ya şurası çok şey oluyor. Şurada.
Evet.
Ben sosuma birazcık e, biber de atacağım. Sen ister misin?
Acı sevmeyin. Bu senin ekmeğini ıslatmaya yetecek mi hayatım?
Yeter. Ben zaten çok işte ıslak sevmiyorum. Bu yetecek. Birazcık içine ben pul biber de atacağım. Şu kadar. Kıvamı bu şekilde oldu. Şöyle. Çok sulu değil. Ama çok, yani tam böyle domates sosu gibi oldu. Yeter bu kadar. Ben kendi ekmeğime döküyorum.
Bu da benim sosum. Biraz daha sıvı, akışkan. Çünkü benim ekmeğim çok.
Benimki tereyağlı.
Özlem'inki az.
Benimki de çok aslında ama seninki tabii birazcık daha çok. Şöyle nasıl yapacağız? Kaşık değiştirdik hemen. Çünkü Barış'ın sosuna tahta kaşığım yetişemezdi.
Fena değil, idare eder, yetti gibi.
Yetti yetti yeter. Yani daha çok da sos yaparsam çok soslu olur.
Zaten üstüne bir de tereyağı dökeceğim. Tamam.
Evet, ezan okundu. Allah kabul etsin inşallah. Tabii biz daha oturamadık. Şu yağı e, ezan okurken eriteyim dedim. Barış öyle sıcak sıcak yesin. Şimdi bu tamamen erisin. Dökelim. Bunu kapat canım.
Yağın altını kapatayım hayatım benimkinin. Bol koy ustam, bol.
Bol bol.
Bol kepçe.
Bizde küçük kepçe yok. Bize ters.
Hep bol.
Tamam mı?
Güzel, bunu sevdim.
Bizde hep bol kepçe. Tamam.
Tabii normalde İskendercilerde bu çok, çok yassı oluyor. Ekmeği tek sıra oluyor. Üstüne tek sıra yaprak olarak döküyorlar. Ekmeği görmüyorsunuz. Bizimki görüntü olarak biraz farklı oldu ama çok da farklı olmadı yani orijinalinden.
Yani lezzet olarak çok güzel olacağından eminim. Şöyle sana bol bol
Hmm. Hmm. Aşırı lezzet içerir ha.
aşırı.
Erzurum İstanbul, Adıyaman, olsun Erzurum.
Masamız bu şekilde oldu arkadaşlar. Yani bugün işten geldikten sonra çok fazla uğraşmak istemedim.
Erzurum'a bir selam edelim. Allah kabul etsin diyelim. Onlar çoktan açtı oruçlarını. Akşam Ramazan'ı da çekiyorlar ama selam olsun.
Ve canım da çekiyordu yani. Evde yapmasak dışarıda yiyecektik.
Hasan abi siz neresinden Erzurum'un?
E dışarıda yiyince şu iki yüze gelecekti bize.
Ben Erzurum'un şey, Kayseri tarafından. Kayseri tarafından.
E, biz de dedik ki alalım evde yapalım. Ete yüz lira verdik ama e, elli
O yüzden Kayseri'nin de Giresun tarafından.
Yarısını.
lirası dolapta.
Kayseri yarısı.
Evet.
Yani şunun maliyeti bize elli beş lira oldu.
Bir iftar siz kendiniz Kayseri'de hemşehrilerinize bir merhaba eder misiniz abi?
Çünkü evdeki malzemeleri de kullandık. Bir döner aldık, bir pide aldık.
Bana sitem ediyormuş, Kayseri'ye selam etmiyorsun.
Salçamız, tereyağımız evde vardı zaten.
Kayseri'ye ve çevresine selam olsun diyoruz.
Ya da eve alınması gereken şeydi. Tereyağı aldık ama o zaten eve alınması gerekiyordu.
Muhabbetlerimizi iletiyoruz buradan. Ama ne güzel bir şey söyledin ha.
Bu şekilde.
Kayseri ve çevresi deyince Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere, Kudüs-ü Şerif, bütün bir Orta Asya, Rumeli,
Ee, bize afiyet olsun o zaman. Hepinizin orucunu Allah kabul etsin inşallah. Allah bizi böyle nice güzel Ramazanlara, bayramlara ulaştırsın.
Amin.
Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Suriye, Bağdat, hepsini kattın içine.
Hoş kalın, hoşça kalın.
Git gidebildiğin kadar. Viyana'ya kadar. Tabii ki. Yani ötede gider.